Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçenki videoyu izlediyseniz eğer
İkinci adımı.
buraya kolileri taşımıştık. Şimdi bunları açacağız ve açarken size <laughs> göstereceğiz. Hemen geçelim. Arkadaşlar biz Elif şimdi buzdolabının yerini yapıyor.
Şu, bu kapak, bu kapaksız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Bence de kapaksız olsun, kapağının üstüne koy. Arkadaşlar şu an buzdolabımız hazır.
Şöyle silelim.
Öncelikle burayı yerleştireceğiz. Sonra buzdolabına geçeceğiz. Şimdi Elif silecek. Ben de ona yardım edip geleceğim. Evet, kamerayı buraya yerleştirdim. Şimdi şu kolileri açalım mı? Yavaş yavaş. Bunun içinden alacak şeylerin var mı oraya?
Var, bir sürü var. Buzdolabına ilk olarak kekleri alayım.
Evet arkadaşlar, ben bunun içine bu koliden bulduğum şampuanları yerleştireceğim. Kaç tane var bu şampuandan bu arada? Kaç tane var?
Var işte. Bulduğum kadar.
Ben şu an beş tane buldum. Şunlar ayrı ama.
Bunları da alacağız.
Tamam ama ilk önce büyükleri arıyorum ben. Bu arada bunlar dağılmış.
Yavaş olur musun?
Şur tamam. Şuradan şuraya taşımakla ne hale gelmişler. Şu anlık bunları buldum.
Yavaş olur musun?
Şimdi bunları yerleştirdim. Evet arkadaşlar, buraya yerleştirdim. Bu da ne? Bir dakika.
Sabun. Sabun al. Sabun.
Çıkarmama gerek var mı? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda şu an balkonu düzenledik ve onu size göstereceğiz. Hoşçakalın.